Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba sevgili dostlarım. Allah'ın selamı, bereketi, şifası hepinizin üzerine olsun inşallah. Kıymetli dostlarım, bugün burada sadece bir konuyu konuşma değil, belki de bir aynaya bakma açısından inşallah bugünkü dersimiz olacak. Çünkü konumuz dürüstlük. Başkalarına karşı değil, önce kendimize karşı samimi olabilmektir. Niyetimiz ne kadar halis, günahlarımızdan dolayı ne kadar pişmanız, hatalarımızdan dolayı ne kadar pişmanız ve ne kadar dürüstüz sözümüzde. Evet, ben istiyorum ki bugün sadece kulaklarımızla değil, gönül kalbimizle bunları dinleyip yaşayalım. Hiçbirimiz birbirimizi kandırmayalım. İçimizdeki sorular, çelişkiler, hatalar bugün hepsiyle inşallah burada buluş, e, buluşturacağız. Ve Rabbimize karşı söz vereceğiz. Samimi olmaya dahil, dahil. Başta inşallah bu kardeşiniz ve sizlerle beraber inşallah bu dürüstlük yolunda ve bu yolun erkanı nedir? Bunları inşallah konuşacağız. Kur'an'ın ahlakından, peygamberi ahlaktan ve Muhammedi ahlaktan bahsedeceğim. Dürüstlük nedir? Sıdk, sözde doğruluk değil, asıl olan niyette dürüstlüktür. Dürüst olmak, insanlara karşı açık olmak değil kardeşim. Önce Allah'a karşı samimi olmaktır. Arapçada dürüstlük sıdk kelimesiyle ifade edilir. Sıdk, doğruluk, samimiyet, iç dış birliği, lafzın ve kalbin aynı olması lazım. Yani ağzından çıkan söz burayla aynı olmalı. Kalbin başka şey söylüyor, ağzın başka şey söylüyor olmamalı. Tasavvufi açıdan baktığımızda subhanallah, sözün kalpten doğduğu ve hak rızasının güzel ahlak ile tezahür ettiği bir dünya. Dürüstlük bu yoldaki ilk basamaktır. Çünkü Allah yalan söyleyeni sevmez.
Müslümanlığın şiarıdır dürüst olmak. İslam'ın şiarıdır. Nefis terbiyesinde ilk basamak riyakarlıktan sıyrılmaktır. Bu da dürüstlükle olur. Beyazıt-ı Bistami'ye sorarlar. En zor şey nedir? Dedi ki dürüst olmak. Çünkü her an kendinle yüzleşmektir. Peki Kur'an ne diyor? Allah sıddıklarla beraberdir. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve doğru yani sadık kimselerle beraber olun. Tevbe suresi yüz on dokuz. Yani yalancılarla olmayın diyor. Aklınızı başınıza alın kardeşlerim. Yalan söyleyen, bir dediği bir dediğini tutmayan insanlardan uzak durun. Onların arkasında durmayın. Sadıklarla birlikte olmak yalnızca fiziksel birliktelik değil, onların haliyle hallenmek demektir. Birlikte oturduğun, konuştuğun kişiler zamanla senin ruhuna şekil verir. Bu yüzden dürüstlük yalnızca bireysel fazilet değil, sosyal bir ihtiyaçtır. Sıdk yani dürüstlük kurtuluşa erdirir insanı. Maide suresi yüz on dokuzda bu Allah'ın sadıkları için doğruluklarının fayda vereceği gündür diyor. Evet, insan doğrulursa ebedi alemde de faydasını görecek. O gün kalbimizin dili konuşacak. Ben doğruydum demek değil, doğruluk üzere yaşadım diyebilenler kurtulacak kardeşim. Bakın burası çok önemli. Velayet yolu dürüstlükten geçer. Kim Allah'a ve peygambere itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle ve salihlerle beraberdir. Nisa suresi altmış dokuz. Sıddıklar sadece konuşan değil, hayatı doğru yaşayanlardır. Onlar kalpleriyle konuşanlardır. Peki sünnet ve hadislerde dürüstlük hakkında ne diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Peygamberimizin lakaplarındandır bunlar. El-Emin, güvenilir, Es-Sadık, doğru sözlü. Mekke müşrikleri bile onun doğruluğuna itiraz etmezdi, edemezdi. Malını teslim eder, canını teslim eder, sırrını ona anlatırdı. Bir hadis-i şerifte şüphesiz ki doğruluk iyiliğe, iyilik de cennete götürür diyor Allah Resulü. Dürüst olan Allah katında sıddıklardan yazılır.
Bir gün Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın Mekke fethi gününde bile yemin ederim ki diyor, Muhammed asla yalan söylemez diyerek onun doğruluğuna kefil oldu. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı boyunca yalan sözcüğünün bile yanına uğramadığı bir duruşu vardı. Yalanın hiçbir yerinde bulunmamıştır. Yanına bile uğrama, uğrayamaz yalan onun. Hazreti Ömer radıyallahu anh der ki, imanın kemali dürüstlükle tamam olur. Evet, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı dürüstlüğün zirve noktasıdır. Efendimizin ahlakı, Kalem suresi dört. Ve şüphesiz sen yüce bir ahlak üzeresin diyor Rabbül Alemin. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in bütün hayatı Kur'an'ın yaşayan haliydi. Onun ahlakı sadakat, merhamet, cömertlik ve doğruluk üzerine kuruluydu. Hazreti Ayşe radıyallahu anh validemiz buyurur ki, onun ahlakı Kur'an'dı. O en büyük örnektir. Ticarette hiç aldatmadı. Yönetimde hiç aldatmadı. Devlet idaresinde hiç aldatmadı. Hiç kimseye yalan söylemedi. Hakkı söylerken canı pahasına bile olsa eğilip bükülmedi. Bir örnek anlatayım. Bir gün müşriklerden biri Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna geldi ve onu sıkıştırmak istercesine sordu. Sen gerçekten Allah'ın elçisi misin? Efendimizin cevabı sadece bir kelimeydi. Evet. Bu tek kelime bin sayfalık bir kitap kadar sağlam, yürek kadar berrak ve dağ kadar sarsılmazdı. Evet, Efendimizin hayatından örnekler verecek olursak, ticaretteki dürüstlüğü, henüz peygamber olmadan ticaretle uğraşan genç Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ticaret kervanlarıyla Şam'a giderdi. Onun dürüstlüğü o kadar meşhurdu ki ona el emin denilirdi. Sermaye sahipleri ona gönül rahatlığıyla mallarını teslim ederdi. İkinci bir hadise ki Hacerül Esved olayı. Kabe'nin yeniden inşası sırasında Hacerül Esved'in yerine konulması meselesi kabileler arasında bir anlaşmazlık doğurdu. Herkes bu şerefi kendine istiyordu. Derken birisi dedi ki, şu kapıdan ilk gireni hak- hakem tayin edelim. Kapıdan giren Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem oldu. Tüm kabileler rahatlayıverdi. Çünkü onun doğruluğuna herkes güveniyordu. O da eşitlik ve hikmetle bu meseleyi çözdü.
Ve sözünden asla dönmemesi. Hudeybiye Anlaşması sırasında müşriklerin ağır şartlarına rağmen verdiği sözden asla dönmedi. Medine'ye sığınmak isteyen Müslümanlar bile o gün anlaş, antlaşma gereği gönderildi, geri gönderildi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir söz verdik, biz söz verdik. Allah dilerse başka yoldan yardım eder dedi ve sözünden dönmedi. Düşmanlarına bile sadakatle davranırdı. Uhud Savaşı'nda Müslümanlara ağır zararlar veren müşriklerden biri olan Ebu Süfyan daha sonra Müslüman olduğunda Resulullah ona seninle geçmişteki düşmanlığımız sona erdi diyerek kalbini yumuşattı. Bu dürüstlük ve merhamet birleşimi İslam ahlakının yüceliğini gösterdi. Kim bana benzemek isterse ahlakım üzere yaşasın diyor Allah Resulü. O yüzden Allah Resulü'nün hayatını muhakkak okuyun kardeşlerim. Size bir kitap tavsiye edeceğim. Çok geçmişte yazılmış bir kitap. bin dokuz yüz seksen yedilerde ve dünyada birinci geldi. Ahla, e, Peygamber Efendimizin hayatını anlatan ve çok akıcı bir kitap. Muhakkak alın okuyun. O zaman hayatınızda birçok değişiklik başlayacak. İnanın bana. Bu bir reklam vesaire değil kardeşim. Sadece bir tavsiye. Okuduğum bir kitap olduğu için söylüyorum. Başka kitaplar da okudum ama onda aldığım zevki diğerlerinde alamadım. Kah ağladım, kah tebessüm ettim. Evet kardeşlerim, peygamberi ahlakı takip etmek, dürüstlük onun sünnetidir. Dürüst olan onu örnek alandır. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor Ahmet bin Hanbel Müsned'de. Evet. Gelelim Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinden. Sadakat kulun kalbindeki en hakiki aynadır diyor. Bu ayna kirlenirse kalp hakkı göremez. Sadakat ve dürüstlük tasavvufun temelidir kardeşlerim. Riyanın panzehiri, panzehiri nedir? Dürüstlüktür. Velayet kapısı dürüst kalplerle aralanır. Hazreti Mevlana da şöyle der: doğruluk sözle değil, aciz kaldığında da dürüst kalmakla ölçülür. Ve insan yalnızken dürüst kalabiliyorsa sadık biridir. Bir menkıbe anlatayım size. Bir dervişe bir gün sorulur. Hiç yalan söyledin mi? Derviş cevap verir. Yalan söylemekten korkmadım ama yalanımı Rabbim duyarsa ne yaparım diye utandım. Ve Rabia el-Adeviye, Allah ondan razı olsun, Allah'la baş başayken doğru olmayan bir kalp halkın içinde dürüst olamaz diyor. Ne müthiş bir söz değil mi?
Ve yine Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'den şöyle, vallahi ben onun çocukluğundan beri her an yanındaydım diyor. O ne bir kez yalan söyledi ne de birine hainlik etti. Ve çocuklara karşı dürüstlüğü Efendimizin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kadının çocuğuna gel sana hurma vereceğim dedi. Yine duyunca şöyle buyurdu. Eğer gerçekten hurma vereceksen ne güzel. Ama eğer kandıracaksan bu da bir yalandır diyor. Ebu Davud Edep seksende geçer. Bu örnek çocuklara karşı bile dürüstlüğün önemini gösterir. Çocuğunuza küçük yaştayken dürüstlüğü öğretin kardeşlerim ve onlara dürüst olun, doğruyu söyleyin. Yine Ebu Cehil'in tanıklığı vardır. Peygamberliğe inanmayan Ebu Cehil dahi şöyle demiştir. Hazreti Muhammed'e asla yalan isnat etmem. O hayatı boyunca doğru sözlüydü. Biz onunla savaşmamızın, bizim diyor, onunla savaşmamızın nedeni dinidir diyor. Evet ve aynı zamanda inadıdır Ebu Cehil'in. Hak peygamber olduğunu biliyordu ama inadından vazgeçmedi. Ebu Süfyan'ın şehadeti ise Romalıların önünde geçer. Bizans hükümdarı Heraklius Ebu Süfyan'a sordu. Muhammed hiç yalan söyler miydi? Ebu Süfyan cevap verdi. Hayır, o hiçbir zaman yalan söylemedi. Düşmanı bile onun doğruluğuna şahitlik ediyordu. Ve hicret emaneti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret ederken Mekke'deki müşriklerin emanetlerini Hazreti Ali'ye bırakarak onları sahiplerine ulaştırmasını istedi. Düşünün, düşmanları ve düşmanların emanetini bırakıyor. Ve onlara teslim edilmesini istiyor. Hakka girmiyor kim olursa olsun. Ya Ali, bu emanetleri tek tek sahiplerine ver. Düşman bildiği insanların bile emanetine ihanet etmedi. Yalan yere ise hiç bir zaman yemin etmemesi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğru olduğu halde fazla yemin etmekten bile sakınırdı. Çünkü yemin ağırlığı olan bir sözdür. Ve doğrulukta aşırılığı, aşırılığa bile gerek yoktur yani. Doğruysan evet de kardeşim. Yemin etmene gerek yok. Bugünün insanda şöyle bir şey var. Vallahi vallahi der. Her habire yemin eder. Niye yemin karıştırıyorsun? Doğruysan zaten doğru söylemişsindir. Ve benim ümmetim içinde en çok korktuğum şey dillerinde yemin, kalplerinde riya olanlardır diyor Allah Resulü. Evet, Allah'la baş başayken doğru olmayan bir kalp halkın içinde dürüst olamaz.
Gelelim hayatımızdan örnekler. Küçük yalanlar, büyük yıkımlar. Pratik hayatımızdan. Mesela evdeyim deyip dışarıdaysan bu bir yalandır kardeşim. Kimse zarar görmedi diye savunulan yalanlar kalbi kemirir. İnanın yalan söyleyen insanın kalbi batini ilimlere açılmaz. Güzel şeyler görmez ve kalbi safileşmez. Yalan bitirir kalbi. Bir çocuğa annesi sakın babana yalan söyleme dediği yalan yıllar sonra o çocuğun güven duygusunu yok etti. İmam-ı Şafi der ki yalan bir sözdür ama ardında binlerce yara bırakır. İşte dürüstlük görmeyeni bile korumaktır. Evet, sonuç olarak dürüstlük yüzük değil kardeşim, yara izidir. Dürüstlük secde gibi iz bırakır. Dürüstlük Allah katında, yani Allah'ın katındaki en çıplak şahitliktir. Ve son bir şey. Yunus Emre der ki, Allah ondan razı olsun, söz ola kese savaşı, söz ola bitire başı. Bir söz de vardır, hakka giden yolu açar. Dürüstlük işte o sözdür. Kalpten çıkar, hakka ulaşır. Allah'ım bizi sıddıklarla beraber eyle. Kalbimize yalanın tozunu dahi bırakma. Bizi senin gözünden utanacak bir kalple yaşa. Evet, bizi senin gözünden utanacak bir kalple yaşat. Amin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki dersimizde inşallah buluşmak üzere. Kitabın e, tavsiyesini inşallah açıklı videomuzun açıklama bölümüne e, yazacağım. Artık nereden bulabilirsiniz bilemiyorum. E, İnşallah istifade edersiniz. Allah'a emanet olun sevgili kardeşlerim.